يا أخي اقعد، وعلى الطلاق ما اتكلم فيها كلمة ثانية.
Adamı dövüyorum.
Burası Mısır'ın en sert pazarlıklarının döndüğü yer.
Kubo! Kalk oradan. Vereceksin. Benim için. Bak buraya bak. Buraya bak. Sakin ol.
Arapça bilmiyorum ama bir şekilde bu adamı deve satmaya ikna ettim.
Tamam.
Burada anlaşma tokatla yapılır. Evet, tokatla. Kürtçe, Türkçe, İngilizce, Arapça hepsini karıştırdım ama yine de işe yaradı.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fuat Diri, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Mısır'ın güneyinde Asvan şehrindeyim. Daraw kentine gidiyoruz. Daraw kasabasına gidiyoruz. Oraya niye gidiyoruz? Orada büyük bir deve pazarı var, hayvan pazarı. Oraya gidip develeri göreceğiz. Bakalım develer ne kadara satılıyor, nasıl pazarlık yapılıyor ve eğer olursa ben de kendime belki bir deve alırım oradan. İlk defa böyle bir deneyime çıkacağım. Mısır'da her deneyimi yaşadığım gibi Daraw kentine gidiyoruz. Orada deve pazarına gidiyoruz. Şimdi otogardayım. Minibüse bineceğim. Daraw kasabasına gidiyoruz. Yes, İsmak.
جبل سيد.
Vecebel?
في جبل سيد.
Vecebel Said. Nice to meet you. Vecebel Said. Daraw'a geldim arkadaşlar. Daraw kenti çok çok farklı. Yani burada bekledim biraz. Hiç kimse yanıma gelmedi. Yanıma gelip de ne taksici geldi ne tuktukçu geldi. Abi zorla tuktuk çevirdim ya.
I speak English?
No.
Huh?
No.
ما اتكلم English؟
Little little.
Little?
Yes. Şimdi 3 kilometre ileride deve pazarı varmış. Oraya doğru gidiyoruz. 50 pound vereceğim. Yani 1 dolar. Beni oraya götürecek. Bir başkasına sordum. 300 dedi bana. 6 dolar dedi. Mısır'dan çok çok daha farklı buradaki insanlar, Asvan'daki insanlar. Genellikle Nübya halkı oluyor bunlar. Bir de yani Mısırlılara hiç benzemiyorlar. Daha çok Sudan tarafına benziyorlar. Daha çok Nübya halkı burada yaşadığı için Nübyeliler daha fazla. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. İnsanların kafasında sarıklar var. Yani o sarıklara da amame. Amame diyorlarmış ona. Beyaz renkte, siyah renkte, sarı renkte böyle fuşiye benzer Bez parçası sarıyorlar kafalarına. Gerçekten bu Asvan sokaklarında gezerken gördüm. Buraya geldim gördüm. Böyle erkeklerin kafasında da takkeler var. Şu takkelerden takıyorlar. Bu da özellikle dini kimliğini ön plana çıkarmak isteyen kişilerde yaygın takkeler. Bu taktıkları sarıklar, yani puşiye benzer olan kumaş parçası hem güneşten korunmak için hem de kültürel bir simge haline gelmiş burada. Nübya halkında çok daha yaygın. Yes. Deve pazarına geldim arkadaşlar. Hayatımda ilk defa bu kadar deveyi bir arada görüyorum aynı anda. Bakın her yerde deve var. Ve ben geç geldim aslında. Burada deve satışı erkenden başlıyormuş. Bunu bilmiyordum ben. Ama yine de bazı satıcılar hala duruyor. Burada insanlar hem deve satıyorlar hem de deve alıyorlar. Birbirlerine satışlar var, alışlar var. Burada bir pazarlık sürüyor.
هي لو ده تخسر معاك العشرة ما سوالك يا أخي، خسران كثير يا زول، عارفين احنا يجي والله يا أخي الله يعوضك بس.
تعوض عبيد يعني هتم 10,000 معك.
ماشي يا أخي ماشي، كلمة اللي قلناها دي ماشي يا أخي.
<laughs> Burada bir pazarlık sürüyor.
10 تسوي شنو؟
Galiba oğlu için deve alacak. Bakalım anlaşabilecekler mi?
حط إيدك هنا، حط إيدك هنا.
والله زي ما قلت.
Satıcı abi, alıcı diğeri.
ليش 10 ولا 20؟ ما في كلام زي ده يا زول.
لا يا عمي لا.
انت اسمع لي للآخر.
Satıcı, alıcı. O da anlaşmaya vardı.
ماشي يا عمي
Evet, sıkı bir pazarlık sürüyor.
14 والله فوق العشرة.
ليك 14.
لا يا عمي لا والله لا يا عمي لا والله معوش يا عم بامنه ماشي زي بعض معوش زي بعض معوش.
مالك زين يا ناجح، يا ناجح مالك زين 5000 مش مرة جيتني دفعت من جيبي عشان اريحك. أنا بقول دفعت من
Bu deve 1356 dolar sanırım arkadaşlar. Sordum fiyatını, 1356 dolara satıyormuş.
علي النعمة. قربنا ريتك برزق، قربنا ريتك برزق قسما بالله.
ربنا كريم، سهل له
يا أخي بيشحتوك شحات الناس.
Hello, keyf halak?
حرامي حرامي يا معتز.
والله أنا بقول لك والله
والله
سيب عدلك، سيب عدلك، سيب عدلك.
والله ما يا أبوي أنا بقول لك 70,000 كد الهبابه يا راجل يا راجل يا راجل.
Ama şöyle bir şey var. Bir bacaklarını böyle bağlamışlar. Sanırım deve kaçmasın diye, koşmasın diye tek ayakları böyle bağlı şekilde duruyor.
خسران خسران قول له الله يبارك.
Vallahi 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 bide vallahi bide.
خسران خسران يا عبيد، خسران خسران.
Bide bak bide. Ver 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 gitsin abi ver.
خليها على الله يا عبيد.
أنا عايز اضرك، أنا
أنا والله معوش باهم
Burada da çok sıkı bir pazarlık
عايز اضرك،
معوش باهم
sürüyor.
أنا عايز اضرك.
Adamlar kavga ediyor gibi ya.
زايدة خليك كسبنا بيها صاحبها.
عندنا نشوف على إيه إحنا؟
كثير عاد ما تقولش ما ينفعش ما ينفعش يا عمي والله ما ينفع
بعض زي بعض. افتح إيدك. ماشي
ماشي ماشي ماشي ماشي
يا أبوي ما ينفعش يا عمي.
خليها على الله،
ماشي.
يا راجل عمار رحنا زي بعض.
خليها على الله، خليها على الله،
Türkiye Türkiye.
يا أبوي
والله تشتريها، والله لا تشتريها، والله لا تشتريها،
خليها على الله.
والله ما اشتري
روح البحر، روح البحر،
والله لا تاخذها.
مش هشتري والله
حلفنا والله،
روح البحر.
والله ما هشتري
حلفنا والله.
قلنا إحنا عارفين
Abi bu
ماشي
ماشي والله
sıcakta çok sıkı bir
عارفين يا
10 والله يا 10 لا يا عمي،
Hararetli pazarlık geçiyor.
زادنها زادنها
لا يا عمي، يا أبوي والله فوق العشرة ما يدفع جنيه ثاني. لا براحته يا عمي.
İnanılmaz bir ortama düştüm ya. <laughs> Hava o kadar sıcak ki şu anda. Yani çölün ortasındayız ve deve pazarına geldik. Ben hiç etkilenmiyorum. Şu anda ortamı çok sevdim. Farklı bir deneyim benim için oldu. Çok farklı bir deneyim.
ما ينفعش يا عمي.
يا ناجح ماشي.
Ne dediklerini anlamıyorum ama sıkı bir pazarlık döndüğünü anlayabiliyorsunuz.
لا يا عمي، لا يا أبوي، لا يا ما ينفعش يا عمي. يا أبوي فهمني، ما ينفعش، ما ينفعش.
هيبقوا 13 وهدفع ثاني يا بدري.
Bakın çocuklarda da galabea var. Bu galabea kültürü Asvan'da daha yaygın. Bu tarafa geldiğinizde daha çok görüyorsunuz. Çocuklardan başlıyor böyle. Bir deveyi 1356'dan satıyorlar.
ما بحبش الفاهمتين زي
Günde kaç tane deve satılıyor?
أسواق باينة قدام. طبعا
كثير يا راجل.
Yaklaşık 1000 deve satıyorlarmış. Ya 1000 deve satıp alıyorlarmış. Pazarlık hala sürüyor. Yani adam hiç ikna olmuyor.
بخاف على بتاع الناس
Adamı ikna edemiyorlar.
بخاف على بتاع الناس، يبقى خلاص.
يا بدري يا بدري انت بس دقيقة دقيقة، ما تعرف والله ما تعرف، والله ما تعرف يا شيخ والله.
والله والله ما براحتك، ماشي من غير
Yürü.
انت بس سيب الباقي أنا هدفعه، أنا هدفع ال
طب ما حدش بياب.
Yürü dişira eşü melen.
15.
دقيقة دقيقة يا ناجح، دقيقة.
يا أخي أنا هدفع ال 15. الله 12.
مين اللي حيبارك بال 12؟
Tamam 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 tamam
مش لا
أنا هبارك.
tamam ماشي
لا
هتبارك بال 12؟
ماشي
اي مالوش صالح
طيب روح
ماشي ماشي.
12.
روح، أنا هنحط الرن والراجل ده ما تدفع، انت حلفت،
براحتكم. ما أنا عشان
ما خلاص دقيقة تسمعنا، اسمعنا اسمعنا.
انت خلاص، انت خلاص، انت خلاص، انت خلاص يا عمي.
براحتكم يا عمي. أنا فوق العشرة بس خلاص.
انت مالك بيه؟
بالذات الراجل ده لو اشترى
انت اشتريت
ما
75 والله ما
12.
يا عم أنا كمان ما
بديها له.
تعال هنا كده دقيقة
عاوش مني قرش،
يا أخي على شنو يحنس فيها؟
دقيقة دقيقة.
ما عاوش قرش، لا ما اشتري والله ما عاوز.
دقيقة أنا بعت خلاص، بعت أنا.
دقيقة دقيقة دقيقة.
والله ما ببيع. كم 12؟ أنا حقي موبايل عشان تشحت.
باقي اشتريت 12 أول ما اشتريت ورجعت.
لا يا عم يا أبوي والله
إيش ماشي
يا عبد الرؤوف، يا عبد الرؤوف،
ما حاشتري بالفلوس
Gel والله
عبد الرؤوف، يا عبد الرؤوف،
والله يا أبوي ما اشتري. لا ما ينفعش والله.
انت صل على النبي.
على أساس براحته يا
ماشي ماشي
يا عبد الرؤوف، يا
ولد
ماشي
راجل إحنا رجلينا إحنا.
ماشي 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 okey. Oo valla verdi Maci. Maci verdi bir tanesini. Anlaştılar en sonunda. Baya bir sıkı pazarlık döndü. Bir iki saattir böyle devam ediyor. Ediyor Habibi. İsmek.
عبد الله.
Abdullah, Abdullah. Şükran Abdullah. Ana Fuat.
حبابك ما دفعوا مصر
Yes, yes, yes.
والله ما بضر أكثر من كده.
انت طب تعال عاوزنا إيه ده يا أخي، ده يا أخي عاوزنا.
والله ما بضر. والله ما
طب عاوزك من الراس يا أخي، يا أخي من الراس عاوزك أنا.
يا عبد الله يعوضني يا
أنا عاوزك. طيب طب عاوزك هذا.
لا تعال جنب مكتبنا، جنب مكتبنا ماشيين وين نحن؟
Abi şu anda neyi kabul etmiyor bilmiyorum ama.
اقسم بالله ما بعرف.
تمام فاضي،
اقسم بالله ما اعرف.
Hadi gel gel. Gel gel. Okey, okey, okey.
هلو
Habibi. Gel gel gel. <laughs>
هاي أيوه أيوه.
Bak ben burada olduğum için ha tahal tahal ya tahal. Ben burada olduğum için ikna oluyor galiba. Bu kadar kargaşanın, kaosun içinde adam no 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 no. Adam böyle mışıl mışıl uyuyor adam bak. Adam nasıl uyuyor böyle ya?
طلع هي حضرك، أنا حضرك يا عبيد.
Evet. Allah adam kızdı, alıcı kızdı.
تاخذ البركة يا حاج.
Ne oldu?
يا حمدي
Abi.
تاخذ البركة يا حاج.
تعال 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 ماما تعال ورا gel gel.
ادي البركة.
Ya ikna ol hadi ya.
والله تبارك، والله لا تبارك لك عيب يا راجل.
İkna ol, ikna ol. Vallahi ya.
دقيقة بالعقل هنقعد يا جات 10,000 يا ما جاتش يا فوتنا حقه كله.
Bir tane dakika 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 dakika. Tamam. Ya.
خليك انت صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي.
Ya.
خسارتك دي على الله، ما بعوش خسارة أنا والله، والله ما أعوض لك خسارة أنا في حياتي.
İsmek ismek. İbe. İsmek İbe.
خليها على الله.
İbe.
ادي البركة على تذبيح، خليها.
İbe. İbe. İbe.
اسمعني، هي لا تحوى ولا جاك، خليها على الله، خليها على الله يا عبيط.
İbe. İbe. Allah. İbe.
اسمعني اسمعني، يا محمود صلي على الرسول، صلي على الرسول.
İbe. İbe haram haram İbe gel come. Tamam.
الولد لا يموت يا اخواننا، الولد لا يموت، وقف على الحرارة قسما يا ولد لا يموت. أنا دافع 15000 يا اخوان، ما تضر الناس وتضر رقبتك.
والله ما تدفع جنيه، والله ما تدفع جنيه حقي.
يا أخي فوت يا راجل، يا راجل فوت يا عمار، يا راجل فوت بلا صنان عمار.
الله يعشي.
يا أخي الله يعشي.
Tamam tamam. Vur.
يا أخي
والله بعنا عليك الله يا محمود، مش عليك الله دهن.
أنا باي اقعد يا أخي اقعد.
والله ما بدي.
وعلى الطلاق ما اتكلم فيها كلمة ثانية يا شيخ، ما اتكلم فيها كثير ولا قليل.
Adamı dövüyoruz.
والله ناقص يا أخي مليون تروح ليها يا أخي، ناقص ولا صنان عمار.
Bu ciddi bir şeydir. Vallahi. Vallahi. Kabo.
إيه ده يا أخي، يا أخي ناقص مع الحديد زي بعض.
Kalk oradan. Vereceksin. Bu nasıl bir çaba? Bu nasıl bir direniş?
أفضل بحر.
Hadi.
والله بعنا،
Hadi.
وهو
والله الله يعوض،
Hadi vallahi.
خلاص فهمنا والله فهمنا
Vallahi خلاص. Vur vur.
والله الله يعوض.
يا عبيط، افهم، ما فيش حاجة جاي.
Vur. Vur. Vur.
لا
والله بعنا، والله بعنا،
والله يعيشك، لا اله الا الله محمد رسول الله.
Vallahi vuracaksın. Haydi.
الله يعيشك بقلبك والله.
Hadi. Yallah. Yallah.
يا أخي
Yallah. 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 Oğlum çıldırdım burada. Yallah. Nasıl bir pazarlığın içine düştüm oğlum.
والله رب بعضلك قسم رزقك عليك
İba. İbe. İbe. Abi. İbe. Hadi. Yallah. Yallah.
خسارة كتب، خسارة كتب.
تعال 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 تعال. تعال.
ما أنا عزرناك.
تعال. تعال. دقيقة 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 bir dakika yani dakika.
أيوه أيوه ما تكلمش.
Dakika. أيوه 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 ماشيين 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 ماشيين.
والله
Vallahi.
تعال امبروكتك هنا.
Tamamdır. Abi bu ne ya? <laughs> Anlaştılar tamam, bir deve daha sattık.
الحاج حمدي باع الجبل
Diyor iki Cemal, iki Cemal, iki Cemal, one Cemal, iki mi Cemal?
15.
Ma beş Cemal.
ما في عد لنا يدك انت. ما تجيب صورتنا ورقنا عد طلع لنا دولار دولار.
Dolar?
هاي واحدة حتى دولار، واحدة حتى دولار واحد.
No money. No dollar, vallahi no money. Vallahi no money. Sen dolar ver bana.
خلاص عادي. اقعد اشرب الشاي، شاي
Benim sayemde sen deveyi aldın.
سوداني ده.
Ben onu ikna ettim. Ben speak speak.
وطلع مصاري
Ya benim için. <laughs> Vallahi bitti pazarlık. En sonunda 5 tane deve alıyormuş. Bir tane değilmiş, 5 tane deve yani 1356'dan hesaplayın artık. Hesaplamak istemiyorum. Türkiye, Türkiye. Yes, yes. Türkiye.
قالوا انت حلو في البلد هناك عايزين نسلم.
Sıkı bir pazarlık oldu. Sıkı bir pazarlık oldu. İnsanlar burada bağırıyor, çağırıyor ama abi mışıl mışıl uyuyor ya. Abi mışıl mışıl uyuyor ya. Yemin ediyorum bebek gibi uyuyor, sanki adama ilaç vermişler gibi.
يلا بينا، تعال تعال.
İyi beyler.
الو هناك، يلا تعال تعال.
Hayır, تعال تعال okey.
ناس ارطغلو.
Yes, yes. Ertuğrul, Ertuğrul, yeah, Ertuğrul. Filmden, diziden biliyor.
تعبك ترك انت؟
Yes. Yes.
هناك في بيعه، في بيعه هناك.
في بيعة.
أيوه
Hadi. تعال. تعال.
يلا بينا عمك.
Okey. Şimdi beni götürüyor. Bu herhalde diyor ki birkaç tane daha deve alacağım.
يلا يا عبيد ما تقوم يا راجل.
Gel bana destek ver dedi. Şimdi destek vermeye gidiyorum. Ben orada olunca adam ikna oluyor nedense.
Onkel طارق،
Komisyonumu alırım ama komisyonumu alırım, tamam.
onkel طارق و onkel خالد.
Tamam. Maşin. Tamam.
اي
Tamam. Komisyonumu alacağım.
onkel خالد و onkel طارق.
Arkadaşlar deveyi aldım gidiyorum. Anlaştık. Çok ucuz bir maliyete anlaştık. Mısır'ı bu deveyle gezeceğim. Nasıl götüreceğim bilmiyorum ama bizim Asvan'a dönmemiz 3 gün sürer gibi. Hadi gidelim Kamalcığım. Gel canım benim. Selamun Aleyküm. Rahmetullahi ve berekatuhu. Ben şimdi bu telefona geçiyorum sürekli. O kadar hava sıcak ki GoPro kapanıyor. Telefona geçmek zorunda kalıyorum. Bilginiz olsun. Bu develer diğer develere göre biraz daha farklı. Biraz daha küçük sanki. Sırtlarında siyah siyah şeyler var. Tüyler var böyle. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cemal satın alacağım. Yani bir tane deve satın almak istiyorum. Deve çal. How much? Cemal. Cemal. Ha, 60 bine satıyormuş. 60 bin pound yani 1100 dolara tekabül ediyor.
دولار.
1200 dolara tekabül ediyor.
No dollar, no dollar.
Egyptian pound. Egyptian pound 70 bin. No. No, ver bana. Ver bana.
ما بيشربش الشاي ده.
50. 50. Yalla. Hamza 50.
هرجل ده.
50.
هرجل ده.
50.
Excuse me. No. Where do you live? Germany or France?
Türkiye.
Turkey.
تركيا.
Oh, Ertuğrul.
Ertuğrul, yes.
ارترغو.
Mamsi.
Ertuğrul.
ارترغو.
Ertuğrul'u biliyorlar, Hasan Şaş'ı biliyorlar, Mansur
ارترغو.
Yeah.
Yavaş'ı biliyorlar burada, Erdoğan'ı biliyorlar.
Osmani.
Yes, Osmanlı Ertuğrul, yes.
عثماني.
Is in Turkey.
عثماني.
Yeah, in Turkey, movie Ertuğrul.
Ertuğrul.
ده الكاميرا فصلت معه.
Fuat. Ana Fuat.
Fuat. Fuat.
Fuat, yes.
مسلم هذا مسلم.
Yes, good.
إيه مسلم؟ الحمد لله.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
الحمد لله.
<laughs>
بس انتوا كلتوا الخيل.
Takdir خير؟
اه الخيل.
خير؟
لحم لحم خيل.
نعم.
خيل.
لا full full. شكرا.
اكل.
لا
شكرا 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 شكرا.
هذا معلوم خيل.
خير خير.
خيل.
خير خير.
هذا اكل قال تركيا.
Ha Türkiye kebap.
كباب.
Kebap kebap.
كباب ما في
Sanırım kebabı soruyor. Kebap, lahmacun, şiş kebap.
شيش كباب.
Yes, şiş kebap.
يا حصان حصان حصان. دق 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 دق.
Ha ha. Husan no.
نو يا عم.
No Husan no. Husan Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan.
كردستان كردستان.
Yes. Yes Husan. Husan Türkiye no.
كردستان أيوه.
Türkiye ma.
ما أيوه. ماعز ماعز ماعز.
Hadi gidelim.
Hello.
<laughs> Şükran, şükran.
Welcome.
Arkadaşlar develerde şöyle işaretler var. Bakın böyle bir çizgi atmış, şöyle ters bir çizgi atmış. Her devenin kendine has, yani bu develerin hepsinde aynı işaretler var. Develer birbirine karışmasın diye işaretlemişler develeri. Bakın abi 5 tane deveyi aldı. Şimdi 5 deveyi arabaya yükleyecek, götürecek. 5 tane deve satın aldı. Bakın develeri böyle araca yüklüyorlar. Bu araca 2 tane deve giriyor. Buraya da 2, 3 tane, 4 tane girer buraya.
8 8 3 8 8.
Buraya 2 kamel. Buraya 5. Ha 8. Ha 8 tane deve satın almış. Okey.
شغلهم طالع بلاد برا.
Bakın nasıl yüklüyorlar deveyi. Adam buradan iple şöyle sıkıştırıyor. Deve oturuyor. Şimdi deveyi bağlayacaklar.
يا زعيم أجنبي ولا ما يا دي محتاج نجي على هناك. يا إيه دولة دولة دولة.
Türkiye.
اوه تركيا.
<laughs> Yes, devlet, devlet. Devlet diyor, anladınız zaten.
تركيا تركيا تركيا.
Yes.
صور هنا هنا.
Zaten çoğunlukla hep şey soruyorlar. İlk önce nerelisin diye soruyorlar.
أيوه صور هنا صور هنا.
Hemen anlayabiliyorsun.
أيوه هنا. أيوه صور هنا.
Savarın.
أيوه صور هنا.
Esselamun aleyküm. Maşin, maşin.
لا لا قاعدين.
Maşin.
صور صور. لا صور صور.
Maşin. Okay, okay.
عم يبيع.
خايف من الحوت.
Bu.
الراجل ده عندك 5000.
No, maşin, maşin.
ادفع 5000.
Tamam.
ماشي
Bir dakika.
ماشي ماشي ماشي.
İsmek?
اسمك مين؟
İsmek?
محمد. محمد.
Muhammed. Hazreti Muhammed Peygamber sallallahu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
على أساس السلام.
اسمع
Muhammed.
قول له توكل توكل توكل، قول له توكل توكل، قول له توكل.
Muhammed. Ana. ماشي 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 ابو ماشي.
ماشي ماشي، قول له توكل توكل توكل. أبو توكل، بص عليها دقيقة.
أبص عليها
بص على
أبص عليها.
ها.
هاي
Hadi ikna etmeye çalışıyoruz şu anda.
وهل قعود ده اللي في حوته ده.
Muhammed. Bakın numaralar falan koymuşlar. 89 numara. Şöyle 89 89 numaralanmış ve 0 işaretlemişler. Muhammed bak.
دايما هي في يا عمي.
Maşi. Maşi Muhammed. Maşi.
تعال صور هنا.
Sor هنا روح. Tamam. Bu senin. Tavuk. Bu kimin? Senin mi? Senin mi? Bu senin mi? Bu deve. Kaça veriyorsun? Deveyi 1356 dolara satın aldım arkadaşlar. Haydi gidelim. <laughs> Okay.
تركيا تركيا.
Yes, Türkiye, Türkiye.
اوه
Abi dikkatimi çeken bir şey daha var. Dişleri bembeyaz ya. Yemin edeyim dişleri bembeyaz hepsinin. Bak bembeyaz. White. Adam kaç saatlik tuk-tukla geldik. Arkadaşlar kaç saattir beni bekliyor ya. Vallahi habibi. Vallahi habibi. Şükran habibi. Come. Tahal. Gidelim. Adam yemin ederim hiç sesini gıgını bile çıkarmıyor, beni bekliyor. Ben onunla şey yaptık, 100'e anlaştık 2 dolara ama 150-200 vereceğim ona. 200 vereceğim aynen. Hak etti adam ya. O kadar beni bekliyor. O kadar bekledi beni. Haydi gidelim. Çok sıkı bir gün oldu. Çok sıkı bir pazarlık oldu. Yani <laughs> inanılmaz bir şeydi. İlk defa böyle bir şey şahit oldum. Yani insanlar pazarlık yaparken adamı dövüyordu, adamı dövüyordu, pataklıyordu adamı. Arkadaşlar yine beni çağırıyorlar. Sıkı bir pazarlık var orada. Beni çağırıyorlar.
يا عمي يا عمي بعت أنا بعتها، بعت أنا يا طارق.
والله ما والله ما بقدر،
روح على عوض، أنا هديك العاوز على الطاقة العاوز يا عم ابدي.
والله ما بقدر، ما بقدر والله، والله ما بقدر، والله ما بقدر،
Kamel, Kamel.
أيوه يا جماعة ماشي يا عمي.
والله ما بقدر، ما بقدر والله.
Dakika, dakika abicim.
زي بعض زي بعض زي
Ver gitsin. Hava zaten sıcak bak.
والله ضران،
بعض زي بعض
Hava zaten çok sıcak.
والله ضران.
Amadi, Amadi, Amadi.
ما بقدر والله،
Maşin, Amadi, maşin.
يا عمي ماشي
Bak.
والله ما يدور،
ماشي دقيقة يا عم.
Hava çok sıcak. Maşin var ya. Gel.
خذ يا طارق يا طارق،
Gel.
ماني بايحه والله.
ادي البركة لخالد يا عم.
Gel gel.
الله يسهل، خليه يركب،
Pazar eke, pazar eke Allahu. Vallahi pazarlık sünnettir.
والله ما بجي،
Yallah.
يا عم ماشي ماشي ماشي
Yallah. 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 Hadi hadi maşin maşin. Maşin I go. Maşin gidiyorum ben gidiyorum.
يا ربعت
Hadi.
ما لقي والله،
Haydi.
ما تأذاني والله، ما تأذاني
Haydi. Maşin haydi.
راجل ماشي يا راجل ماشي
Hadi. Maşin tamam tamam.
والله،
Tamam tamam vallahi.
والله ماشي يا بيقضي ما فيش فايده.
Hadi vallahi.
1000 جنيه.
Vallahi. Vallahi. Tamam tamam.
الله يرضى عنك يا شيخ.
Adam almak istiyor. Alıcı bu abi. Satıcı o.
اطلع يا عم اطلع، يلا يلا.
Yallah.
يلا اطلع
Yallah.
والله لا تروح مني، والله لا
ما حدث ما حدث والله ما حدث. أنا بكي أنا ما حدث أنا benim için benim için benim için
طلق ما جاي خلاص اطلع.
عم بروكتك تيلا.
benim için bak.
Arapça bilmiyorum ama bir şekilde bu adamı deve satmaya ikna ettim.
Tamam tamam.
الله يعوض، والله يعوض يا عماد.
تعال الحق النصيب ده زول.
ماشي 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 tamam.
الحق أبو صبر. إيش عليك؟
Satın alıyoruz deveyi. No no. Savaşıyorlar. De de de. No. Beni koruyucum benim. Koru beni.
الله يعوضك.
ماشي ماشي tamam tamam.
روح اديهم
Bakın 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 bak bana bir bak bana bir bak bak.
ماشي
اديهم البركة يا عماد، يا عماد بيعه يا عماد، نديهم
Hava bak görüyor musun? Çok sıcak. Sen de bak
يا عمي ما
البركة.
boğazın gitti boğaz gitti.
الفتح مش قادر أجيبه، حلف وخلاص مش قادر أجيبه، أنا مش قادر أجيبه
حلفوا مش قادرين.
Tamam tamam tamam.
الفتح. تمام الله يعوض.
Hadi.
الله يعوض.
Hadi.
خلاص الراجل ده مصور خلاص
خلاص صبر.
Ben de vuracağım.
خلاص عاد يا خلاص أنا خلاص
Ben de.
خلاص يا
خلاص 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 قول رزقه يا قول رزقه
خلاص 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 ama خلاص خلاص خلاص
ربنا يرزق
خلاص.
خلاص vur vur vur.
عارفها فرقتها كبيرة
قول الراجل ده عشان قوة خلاص
Ha خلاص
والله، فرقتها كبيرة.
والله ما في فرقه، والله العظيم ما تروح لها، على الطلاق ما تروح لها، خلاص على الطلاق ما رايح لها، على الطلاق ما في فايده.
خلاص وين خلاص دقيقة دقيقة. Tamam tamam ama I go.
الناس قد خلاص
Ben gidiyorum ha.
الناس تبيع الساعة
خلاص خلاص
Benim için.
الساعة
عارف خلاص.
Yeah Mesribi.
خذ البركة يا عمي، خذ البركة يا عمي.
Ami, vara. Gel buraya gel. Bu mu? Gel buraya.
صاحبها مين يا عمي؟
Gel. Deste kapı diye ver elini.
خلاص يا أبي خلاص يا خلاص
Ver elini. Ver elini. Ver.
الله يعوض يا زول غيرك مشاريع.
Valla.
الله يعوض.
عارف الكلام
Tamam.
خلاص يا عمي خلاص الله يرزقك
Tamam. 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 Tamam.
Burada anlaşma tokatla yapılır. Evet, tokatla.
Hadi. Oley.
Kürtçe, Türkçe, İngilizce, Arapça hepsini karıştırdım ama yine de işe yaradı.
Kaç deve sattı bilmiyorum ama develeri sattık, anlaştık. Tamam dediğinde şaklıyor direkt böyle eline vuruyor bir defa. Tamamdır, anlaştılar anlamına geliyormuş. Abi çok eğlendim ya. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Sadece bir beğeni, bir beğeni tuşuna basarsanız, bir de varsa düşünceleriniz bu deve satışıyla ve alışıyla ilgili yazarsanız çok mutlu ve mesut olurum. Hadi daha. Adam yemin ediyorum var ya, adamın dibisin sen ya. Sen Habibi, my brother. You my brother Habibi. Yemin ediyorum adam saatlerce güneşin altında beni bekledi. Şimdi beni geri götürecek. Yes. Birkaç kişiye deve sattım burada. Bir işe yaradım. Bence boş bir video olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel geçti benim için. İnanılmaz bir deneyimdi. İyi ki geldim oraya. İyi ki deve satışına şahit oldum ve iyi ki böyle bir deneyim yaşadım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok farklı duygular içerisindeyim. Harika bir deneyimdi. Bence hani Mısır'a gelirsiniz. Gelin abi. Kaynaşın insanlarla. İnsanlar çok samimi, güler yüzlü. Adamı dövüyorum, pataklıyorum, vuruyorum sırtına. Hiç tepki vermiyor. İnanılmaz bir şey. Hiç tepki yok.
ما شاء الله ما شاء الله.
Şükran, şükran. Numarasını aldım seyirin. Burada bir falafel yemeye geldim. Selamun aleyküm. Falafel. Okey. Selamun aleyküm oğlum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamun aleyküm.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Wow, chicken. Chicken. Oh, burada abi tavukları kızartıyor. Böyle içine sarımsak, soğan koymuş. Şifa, şifa. Şimdi yemeğe geldim. Yemeği beraber yiyelim dedim. O kadar ısrar ettim yolda da. Kabul etmedi ya. Yapacak bir şey yok. Mekanı göstereyim size. Şöyle bir mekan. İnsanlar yemek yiyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Herkes yemek yiyor. Aa, şeymiş bu. Fasulye. Fasulye bu. Fasulye koydu içine. Falafel koydu. Bildiğiniz kuru fasulye ama rengi farklı. Aynen. Fasulye. Good. <laughs> Şöyle şey ekmeğinde verdi bana ya. Somun ekmeğinde verdi. Hamburger ekmeğinde falafelleri verdi. İlk defa hamburger ekmeğinde falafel yiyeceğim. Falafel sandviç. Şükran. Şükran. Okey. Vallahi adam bana ikram etmeye çalışıyor. No no. No no. Vallahi no. Tamam. Tamam. Şükran şükran. Adam diyor al. Ya sen ikram ettin. Sen bana ikram ettin, ben sana ikram ediyorum. Oh.
You don't, I don't.
What is your name?
Osman.
What is Osman? Nice to meet you, Osman. Şükran. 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 Ya vallahi ya. Adama para verdim. Benden para almadı yani, kamera kapalıydı, hemen kamerayı açtım sizlere göstermek için. Adam benden para istemedi. Almadı benden. Mısır'da ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Ben Mısır'da hep dolandırıldım, hep kazıklandım. Ama adamlar, buradaki insanlar hani hakikaten çok güzel. Ben Nübya halkı, Aswan halkı, Daraw halkını bundan sonra olumsuz hiçbir şey konuşmayacağım, hiçbir şey söylemeyeceğim bu videodan sonra. Mesele aslında para değil. Adamın ikram etmesi. Ya almadı parayı. 50 verdim. Ben fazla verdim. Dedim ki kalsın. Onu da kabul etmedi. Kabul etmedi. Hakkı neyse onu aldı. Geri kalanı yine verdi bana. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Selamun aleyküm.
Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Şu an yani şok oldum orada. Çok şaşırdım. Selamun aleyküm.
Selam ve rahmetullah.
Habibi.
تفضل.
كيف حالك؟
تمام.
Tamam. Selamun aleyküm.
السلام ورحمة الله.
كيف حالك؟
الخبر كيف؟
Yemek Said. Elhamdülillah. Adam çok samimiydi ya. Çok güler yüzlüydü, böyle sıcakkanlı. Onu hissettim orada o anda. O anda onu hissettim. Selamun aleyküm. <laughs> Yemek Said. Şükran. Thank you. Ya çok sıcakkanlılar ya. Bence ben şöyle bir şey hissettim burada. Buradaki insanlardan bence çıkar yok. Hani bir menfaat yok. Tuktukçu geldi benle bir saat 2 saat oturdu. Güneşte bekledi ben develeri çekerken, orada gezerken, gösterirken adam sabırla bekledi ve para da istemedi fazladan ya. Ben kendim verdim ona fazladan para. Göstermedim de ona ne kadar olduğunu, direkt verdim. Zaten gördünüz onu. Hello, hello my friend. Yemek Said. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
يا بتقول انت.
Selam selam. Bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Abone olun, abone arkadaşlar, abone olun. Emek var bu videolarda. Bu videoda hakikaten emek var. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.